Katlanarak her an katlanarak. From zero fero hero bro şak gada nak before trap vakit geçer. Biladerim için, biladerim, zencilerim için, zencilerim için, kardeşler için, kardeş kardeş, abiler için, abiler için, değil şöhret para için, hip hop kardeşlerim için, bu rap biladerim için, trap zencilerin işi. Kardeş abi birader ve zenciler için, rakip olarak bul dengine bir şey. Hastalık işi, hastalık işi, heves ilgi değil bu bir hastalık işi. Anam babam için ve de hatunum için, yapıyorum bu işi biladerim için. Semtimiz için, kentimiz için, dinleyen için ve sevenlerim için, ormanım için, ortamım için, yapıyorum bu işi biladerim için. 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 Nigga, yapıyorum bu işi biladerim için.